Almanya gerçekten çok mu sağcı? Şimdi size biraz motivasyon vermek istiyorum. Evet, bu seçimlerde, iki bin yirmi beş seçimlerde yüzde yirmi nokta sekiz A F D'ye oy verdi. Yani toplumun yüzde yirmi nokta sekizi belki de tepki vermek için diğer partilere sağcıları seçtiler. Kısmen ki öyle. Yani hepsi sağcı da değil. Öteki yandan bakış açımız önemli. Öyle de diyebiliriz. Toplumun yüzde sekseni ya da seçmenin yüzde sekseni A F D'yi seçmedi. Bu da demektir ki toplumun, seçmenin büyük bir kısmı yüzde seksen az bir kitle değil, sağcı değil. Bu da bizi motive etmesi lazım. Zaten seçmenin yüzde yirmi nokta sekizi A F D'ye oy vermiş olsa da bunun büyük bir kısmı diğer partilere tepki vermek için. Mesela C D U seçmeni var aralarında, S P D seçmeni var aralarında. Kendi partilerinden hayal kırıklığına uğradıkları için, artık memnun kalmadıkları için, onlara bir ders vermek istedikleri için sağcılara oy verdiler. O yüzden kafamızı dik devam, yüzde seksen sağcıları seçmedi. Bardağın dolu tarafına bakalım.